Bolu'daki otel yangınında sorumlular hakim karşısına çıktı. Davada on dokuzu tutuklu, otuz iki sanık yargılanıyor. yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Bolu Kartalkaya'daki otel yangınında sorumlular hesap veriyor. Davanın ilk duruşması görüldü. Duruşmaya tutuklu ve tutuksuz sanıklar, yangında yaralananlarla hayatını kaybedenlerin yakınları ve taraf avukatları katıldı. Yangında yakınlarını kaybedenler adına açıklama yapan Zeynep Kotan, bu katliamda sorumluluğu bulunan herkesin, her kurumun hesap vermesini talep ettiklerini söyledi.
O gece yalnızca bir yangın çıkmadı. O gece göz göre göre gelen, bile bile yapılan ve engellenmeyen bir katliam yaşandı. Ve ne yazık ki yangın sırasında bile Grand Kartal Otel'in sahipleri, yöneticileri ve çalışanları hiçbir şey yapmadı.
Ben suçluların kulağından tutulup bu yargılama önüne çıkarılmasını istiyorum. Yaşadığım sürece, nefes aldığım sürece e, tüm çabam ve diğer ailelerin çabası bunun için olacaktır. Sizden ricam şu, sakın ha bugün gelip yarın gel- gelip ilk üç günün sıcaklığıyla bu olayı unutmayın, unutturmayın.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Kartalkaya Yangını Araştırma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok da davayı duruşma salonunda takip etti. İlk duruşma sonrası açıklama yapan Altınok, raporu tamamlayıp ilgili makamlara teslim edeceğiz, dedi.
Biz e, komisyon olarak e, toplantılarımızı tamamladık. Dört ay boyunca yoğun bir şekilde yirmi iki üyemizle beraber e, her kesimden insanı dinledik, değerlendirmelerini aldık, toplantı yaptık. Şimdi komisyon olarak biz bu yangın faciası ile alakalı raporumuzu hazırlamaya başladık. E, mümkün olduğu e, en kısa sürede de raporumuzu tamamlayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve ilgili makamlara raporumuzu tevdi edeceğiz. Tabii araştırma komisyonu bir yargı merci değil. Biz e, durum tespiti ve bundan sonra e, bir daha bu gibi acı olayların yaşanmaması için neler yapılabilirin e, çalışmalarını yaptık.